Ünlü çiftten üzücü haber. Murat Yıldırım ve Faslı güzel İman Elbani geçen ay müjdeli bir haberle gündemdeydi. Elbani 2 aylık hamile olduğunu öğrenmiş, çift büyük sevinç yaşamıştı. Ancak ne yazık ki bu mutluluk kısa sürdü. İman Elbani'nin hamileliği sona erdi. Murat Yıldırım eşinin moral bulması için tatile çıkardı. Gerçekten çok üzüldüm. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.